Ses bir iki, boşuna deneme. Maalesef geri döndük. Kaan, hep senin yüzünden oldu. Oğlum seni bulursam var ya. Neyse. Bugünkü konumuz Y K S ve hayat bilgisi olacak. Bu sınavın özellikle öğrenci topluluğu için ne kadar önemli olduğunu herkes biliyor. Hatta o kadar önemli bir sınav ki özellikle bazıları için daha çocukluktan beri, yani şaka yapmıyorum, baya baya bazı sapkın aileler çocuğunun fikrini hiç düşünmeden ta daha düşününüz yani artık ana sınıfından beri çocuğu hırslan, hırslandırarak, pardon kendi hırs, kendilerini hırslandırarak çocuklarını üniversite sınavına ta ufacık yaşlarda hazırlıyorlar. Özellikle tıp için hazırlıyorlar. İlla herkes maruz kalmıştır. Özellikle yaşlılarımız, büyüklerimiz özellikle bir yerlerine ağrıdığında
Evladım doktor ol da bize bak, iyileştir, ücretsiz bize ne yap derler.
Maalesef ki tıp veya doktorluk diyelim artık o kadar ilahileştirildi ki bu ülkede. Diğer meslekler eğer e, yani düşün yani dünyanın en iyi fizikçisi ol istersen, en iyi biyoloğu ol istersen seni adam yerine maalesef ki koymuyorlar. Bu bir gerçek. Şunu da araya sokayım da sonra bir de laf etmesin tıpçının bir beni dinlediğinde. Ben burada tıp okuyanları küçümsemiyorum veya küçültmeye çalışmıyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın beni. Benim buradaki kastettiğim şey, e, özellikle bazı insanlar için söylüyorum. Ufacık yaşlarda annesinin babasının hırsları yüzünden belki de çocukluğunu yaşayamaması. Ha belki onun hayatını kurtarıyor olabilirler. Bak ona bir şey diyemiyorum. Ama yani belki de çocukluğunu geçir, düzgünce geçiremediği için özgüvensiz doktorlar ortaya çıkabiliyor. Veya insanlarla doğru düzgün iletişim kuramadığı için maalesef ki yanlış tedaviler uygulayan insanlar ortaya çıkabiliyor. Bu toplumun maalesef ki en büyük kanayan yarası. Evet, bir sürü doktorumuz var ki hepsi birbirinden zeki, birbirinden çalışkan ama sizce işlerini ne kadar yerine düzgün bir şekilde getirebiliyorlar? Ki onlara da hak veriyorum yani özellikle gençlik yıllarında sürekli çalışa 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 geçirdiklerinden dolayı özellikle doktor olduktan sonra bu insanlar artık gına geliyor yani çalışmaktan ve ister istemez insanları küçük görebiliyorlar veya onlara ilgilenmek istemeyebiliyorlar. Bu yüzden tıp isteyen öğrenciler için özellikle aile baskısıyla değil de bunu gerçekten istedikleri için kazanmaları gerektiğini bence öğretilmeli. Neyse, tıp hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Gelelim diğer mesleklere. Tıp harici diğer mesleklerle genellikle kesin bir şekilde yani mezun olduktan sonra garanti iş bulma ihtimali diğerlerine maalesef ki tıp kadar kesin değil. Bu yüzden size şunu söylemek istiyorum dostlar. Özellikle diğer mesleklerde sevebileceğiniz mesleği seçin ki kendinizi o meslekte en iyi şekilde eğitebilirsiniz. Bir mesleği eğer ne kadar severek yaparsanız eğer o mesleği zaten o sevdiğiniz için sürekli yapma isteğinden dolayı kendinizi geliştirmiş olacaksınız. Bu yüzden parası bol diye başka bir mesleği seçmeyin. Tamam, sizi de anlıyorum. Yani ülkenin durumu yüzünden çok paralı meslekleri isteyebilirsiniz. Ama şunu da unutmayın. Gerçekten bir mesleği severseniz eninde sonunda bir şekilde O meslekten para kazanabilirsiniz veya itibar kazanabilirsiniz. Hatta size tavsiyem özellikle bu işi yaptığınız mesleği para için değil de itibar için yaparsanız veya aslında itibar da değil, kendinizi bu alanda kanıtlarsanız o alan sizi illaki mükafatlandıracaktır. Aslında insanların işsiz kalmasının sebebi tabii ki de torpil veya üniversitelerin verdiği yetersiz eğitimler var. Lakin aslında en büyük insanların işsiz kalmasının sebebi kendilerini yetiştirmemesinden kaynaklanır. Devir kardeşim polimat olma devri. Yani polimat ne diye sorarsanız eğer birden fazla iş yapabilme becerisidir. Mesela şöyle düşün. Diyelim ki sen e, bir jeologsun, tamam mı? Yanında da tarih biliyorsun. Şimdi bu iki mesleği birleştiren ne olur? Süper bir insan ortaya çıkar. Ve böylece iş bulma imkanınız ve prestijiniz inanılmaz derecede artacaktır. Öğrenebilir miyim ve yapabilir miyim demeyeceksiniz. Zaten günümüzdeki devir insanoğlunun en kolay devirlerinden biri. Bilgiye ulaşma anlamında yalnız. Artık o kadar çok bilgi var ki eğitim üzerine. Yani aç kardeşim YouTube'u yani her türlü öğrenirsin ya. Yani kitap mı okumak istiyorsun? Yani elektronik kitaplar var. Yani her türlü bir şeyi öğrenmek istiyorsan artık öğrenebilirsin. Emin ol artık interneti özellikle iyi kullanabilen nesiller, bak doğru kullanan, iyi kullanabilen nesiller her zaman ve her zaman çağın önde gelenlerinden olacaktır. Bu yüzden Y K S'si iyi geçen veya kötü geçen kardeşim, özellikle kötü geçen kardeşlerim için söylüyorum. Üzülmenize gerek yok. Ee, tabii bunu ne kadar desem de yani istediğiniz kadar uğraş, yani illaki üzüleceksiniz. Ama şunu unutmayın. Çağınızı ayak uydurun. Çağınızdaki gücü, çağınızdaki fırsatları kesinlikle kaçırmayın. O Instagram'lar, o Facebook'lar, o TikTok'lar, Allah belasını versin. Özellikle o TikTok'un maalesef ki insanları artık yani en kolay para kazanma yollarında birini ortaya çıkarması yüzünden maalesef ki insanların bir aptallaşmaya, itmeye neden oldu. Ve onu da hadi geçelim artık. Bu da ayrı bir video konusu. Bu insanlar zaten sizin sürekli vaktinizi çalarak sizin kendi gelişmenizi engeller. O yüzden sosyal medyadan uzak durun. Yani ne söylüyorum? Sosyal medyadan uzak durun. Kendinizi geliştirmeye bakın. YouTube amcaya da bakarken size tavsiyem özellikle e, YouTube'da şeyleri kapatma özellikleri var. E, videoları, işte video önermeyi kaldırma özelliği var. Önermeyi kaldırın. Kaldırdıktan sonra zaten göreceksiniz ki video önermelere gelmemesi nedeniyle dikkatiniz dağılmadan odaklanmış bir şekilde yapmanız gereken şeyi daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir gelecek videomuzda diğer o göz ardı edilen mesleklerin ne kadar kıymetli olduğunu size anlatacağım. Özellikle mesela örnek veriyorum işte tuvalet temizleyicisi, yani insanların genellikle mesela ıy dediği insan tipleri, yani meslek tiplerinden birisi, ama bu bir, bunun ne kadar kıymetli olduğunu size anlatmak istiyorum özellikle. Artık gelecek videoda görüşmek üzere. Y K S'ye mi girdim, o mu bana girdi, hala bilemedim. Geçti sınav geçti, geçirdi.